Aşkım. Aşkım. Çok özledim seni.
Biz de seni çok özledik.
Oğlum. Oğlum, canım, halacığım gel bakayım buraya, gel bakayım böyle hop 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 hop. Hoppa. Gel. Gel canım. Oh. Oh. Heh. Nasılsın?
Çok iyi.
Oh. Ben çıkayım önden.
Sana yardım edeyim.
Hop. Canım, canım, canlarım. Dilara, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Ozan hisseleri satmış Harun. Cihan'ın Ozan'ı çıkardığını duyduğumdan beri arıyorum ama ulaşamıyorum. Tamam anlıyorum, bana çok kızgın ve hiçbir şekilde affetmeyecek. Ama bu kadarını beklemiyordum gerçekten. Bu ne?
Aç bak.
Harun sen ne yaptın? Ne demek oluyor bu şimdi?
Dilara bir sakin olur musun?
Hayır sakin olamam. Yani ne yapmaya çalıştın? Niye yaptın sen bunu?
Dilara sakin ol.
İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum. Her şey daha kötü olsun diye mi yaptın?
Dilara tabii ki seni düşünerek yaptım, senin iyiliğin için.
Bu nasıl bir iyilik söyler misin bana? Ozan'ın hisselerini almak iyilik mi?
Ben almasam başka birine satacaktı.
Bana haber verebilirdin. Böyle bir şey gizlice yapmana gerek yoktu ki.
Haber versem ne değişecekti ki Dilara? Ayrıca öyle bir vaktim yoktu. Bir anda karar vermem gerekiyordu. Yoksa başka biri alacaktı. Ben de seni düşünerek aldım.
Bilemiyorum. Ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Neyi bilemiyorsun Dilara? Sen güvenmiyor musun bana?
Güvenle falan bir ilgisi yok bunun Harun. Şimdi her şey çok daha kötü olacak.
Ne kötü olacak Dilara? Cihan'ı mı düşünüyorsun hala? O ne der diye falan mı düşünüyorsun?
Cihan'la alakası yok bunun.
Ne öyleyse?
Harun ne olursa olsun bana söylemen...
Ben sana anlattım Dilara, değil mi? Ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. Oğlum için, senin için. Sizi düşünerek bu düşmanlığı bitirmek için o adamın ayağına kadar gittim ben.
Her ne yaptıysan doğru bulmuyorum. Bana doğru gelmiyor. Bana söylemen gerekir.
Mutlu olursun sanmıştım. Yanılmışım.